Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte az önce olduğum Sinan Kuzucu Yayınları Sinan Kuzucu Yayınları Türkiye Geneli üçüncü deneme sınavını yorumlayacağım. Videoya başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bildirimleri açarsanız videolara en kısa sürede haberdar olur ve videolarımı izleyebilirsiniz. Sözel bölümle başlayacağız. Sözel bölüm e, paragraf yoğunlukluydu Türkçe. Dil bilgisi konuları çok azdı. Normal denemelerdeydi. E, birkaç tane eleyici sorusu vardı. Onun dışında kolay orta e, orta, kolay orta arasıydı. E, İnkılap tarihinde ise e, o da bilgi isteyen sorular bayağı var. Atatürk'ün kişisellik özellikleri, e, Fransız ihtilalinin hangi yöne etkileştirmesi gibi. Hmm. Bu da böyle kısa paragraflar olduğu için orta e, orta seviyedeydi diyebileceğim. E, din kültürü kolaydı. Sadece bir tane sorusunda benim kafam karıştı. E, kolay orta arasıydı aynı şekilde. İngilizce kolaydı bence. E, matematiğe gelirsek işlem yoğunluğu çok yoktu. E, bilgi isteyen sorular vardı. Mantık yürütmemizi isteyen sorular vardı. E, bundan dolayı da orta, kolay orta arasıydı diyebileceğim. Fene geldiğimizde fen e, eleyici olan tek bölümdü. Yani feni herkes yapamazdı. Fende çok bilgi isteyen, çok deney, e, deney düzenekli ve benzeri şeyler vardı. E, bundan dolayı da orta zor arasıydı diyeceğim. Bu kadar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.